Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Asgari ücretle alakalı ulusal medyada yer alan haberi sizlere sunuyorum arkadaşlar. Hangi ulusal medyada yer aldı derseniz arkadaşlar 29 Kasım 2020 tarihi itibariyle Türkiye Gazetesi'nde ve Türkiye'deki Türkiye Medya Grubu'nda yer alan 2020 asgari ücret artışıyla alakalı haberi sizlere sunuyorum. Arkadaşlar 3 farklı senaryo var imiş Türkiye Gazetesi'nin haberine göre. Onu sizlere sunayım dedim. Bana mantıklı geldi ama inşallah düşünüyorum. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2021'de uygulanacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ilk toplantısını 4 Aralık 2020'de yapacak. Bu yıl bürüt 2943-2324 lira olan asgari ücrette yeni artış senaryoları şöyleymiş arkadaşlar. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre tekrardan söyleyeyim. 2021 Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2021'de uygulanacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ilk toplantısını 4 Aralık'ta yapacak. Bu yıl bürüt 2943 lira, net 2324 lira olan asgari ücrette yeni artış senaryoları aynen şöyleymiş arkadaşlar. Zehra Zümrüt Selçuk'un 2021'de uygulanacak asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında ilk toplantısının 4 Aralık'ta yapılacağını açıklamasının ardından gözler Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na çevrildi. Asgari ücrette yapılacak muhtemel artışlar tartışılmaya başlandı. Asgari ücret kanun gereği beşer işçi, işveren ve devlet temsilcisi olmak üzere 15 kişiden oluşan komisyonca belirlenecek. Masaya işveren tarafını temsilen Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu TİSK, işçi tarafını temsilen Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş oturacak. Bakanlıkta yapılacak ilk toplantının ardından komisyon işçi ve işverenin ev sahipliğinde de birer toplantı daha gerçekleştirilecek. Dördüncü toplantıda ise yine Aralık sonunda bakanlıkta yapacak. En az 10 üyenin katılımı yeterli olacak ve oy çokluğuyla karar alınacak. Oyların eşitliği durumunda başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul edilecek. Zaten arkadaşlar başkanın bulunduğu taraf zaten genelde bu asgari ücreti belirleyen taraf oluyor maalesef. İşte beklentiler Türkiye Gazetesi'nin haberine göre arkadaşlar. Bu yıl bürüt 2943 lira ve net 2324 lira olan asgari ücrette muhtemel artış senaryoları aynen şöyle olacak imiş. Merkez Bankası 2020 enflasyon tahmini %12,1 olarak revize etti. Buna göre artış yapılırsa bürüt 3299 lira 10 kuruş, net 2605 lira 98 kuruş olacak. Yani arkadaşlar birinci senaryoda asgari ücret net 2605 liraya çıkacak. Artış oranının geçen yılki gibi %15 olması halinde bürüt asgari ücret 3384 lira 45 kuruş, net asgari ücret 2673 lira 40 kuruş olacak. Yani arkadaşlar birinci senaryoda 2605 lira oluyor, ikinci senaryoda 2673 lira oluyor kabaca. Merkez Bankası'nın 2020 yılı enflasyon tahminine 3 puan refah payı eklenirse bürüt asgari ücret 3387 lira 39 kuruş, net asgari ücret 2675 lira 72 kuruş olacak. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim.
Birinci açıklanan oran 2605 lira, ikinci açıklanan oran 2673 lira, üçüncü açıklanan oran 2675 lira. 4 puan refah payı uygulanırsa bürüt 3416 lira 82 kuruş, net 2698 lira 97 kuruş olarak hesaplanacak. 5 puan refah payı eklenirse de asgari ücret biraz daha yükselecek. Bu ihtimalde bürüt asgari ücret 3446 lira, 25 kuruş, net asgari ücret ise 2722 lira olacak. Arkadaşlar, görünen o ki Türkiye Gazetesi'nin haberine göre konuşuyorum. Asgari ücret 2021 yılı asgari ücret 2600 lira ile 2800 lira arasında bir şey olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umuyorum ki yanılırım. Umuyorum ki asgari ücret en azından 3000 lira seviyesine çıkar ama görünen köy kılavuz istemez diye bir tabir vardır ya arkadaşlar. Bu da onun gibi. Yani 2600 lira ile 2800 lira arasında oynayacak gibi görünüyor. Devam ediyorum habere. Mevcut asgari ücret net 2324 lira. Asgari ücret halen bekar bir işçi için aylık brüt 2943 lira. Vergiler ve kesintiler düştüğünde net 2324 lira 71 kuruş olarak uygulanıyor. Apartman görevlileri için ise normal işçilerden farklı olarak gelir ve damga vergileri kesilmediği için net 2501 lira ile 55 kuruş olarak hesaplanıyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti bir işçi için 3458 lira. Bunun 2943 lirasını bürüt asgari ücret, 456 lira 17 kuruşun sosyal güvenlik primi, 58 lira 86 kuruşunu işveren işsizlik sigorta fonu oluşturuyor. Evet arkadaşlar, durum bundan ibaret. Görünen Türkiye Gazetesi'nin haberine göre tekrar tekrar söylüyorum. 2600 lira ile 2800 lira arasında bir oran olacak 2021 asgari ücret. Hayırlısı olsun. Umuyorum ki daha da çok olur. Umuyorum ki 3000 lirayı bulur diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanala abone olun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.